Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Eve vardık dün gece. Vardıktan sonra tabii ki de dinlendik. Yattık, uyuduk. Kalktık, buraya geldik. Burası Kuzuluk. 2021'de Şükrülerle de gelmiştik buraya. Video yapmış mıydık tam hatırlamıyorum ama şu an Recepler masaları hazırlıyor. Böyle tekrardan buraya kahvaltı yapmaya gelmiştik. Çok güzel. Ceylin, sonra kızım gelin. İlk başta bir kahvaltımızı yapalım. Böyle ormanlık alanın içinde. Evet arkadaşlar. Biz burada yiyeceğiz böyle köprü gibi. Doğal ve yeşillik içinde. Kahvaltı siparişini de verdik. Serpme kahvaltı aldık. Wow, çok güzel. Hamakta mı sallanıyorsun? Ama o büyük taşları alma. Hayır kızım, atmayın dereye o kadar büyük taşları. Küçük küçük atın da büyükleri atmayın. Hem de atarken birbirinizin bir yerine gelir. Bak babası.
Evet. Aferin.
Sallanırken cıp atlıyormuş suya doğru.
Telini çıkartıp suya gir.
Hayır, şimdi değil, şimdi değil.
Ne zaman?
Sonra bir kahvaltılarını yapsınlar, yoksa şimdi hep ıslanacaklar. Su temiz oğlum, güzel su.
Sen yok, yüzme.
Yüzemezsin.
Sadece terini çıkar, suya gir.
Su bir damla, nasıl yüzeceksin oğlum? Şurada da şeyler var. Lavabo o tarafta.
Ha,
O kahverengi ev.
Evet arkadaşlar, herkes kahvaltısını yapıyor şu anda.
Çekimi gelmiyor.
Çeşit çeşit yemekler var. Hepsi de çok güzel gerçekten. Anne, nasıl olmuş? Çok güzel.
Açık olmasına rağmen terledim.
İyi günü dün akşam hani evde bana geldiler. Ben gece gitmişler. Ne oturduk geliyoruz orada.
En güzeli teyze. Zaman kısıtlı ama hiçbir şey zamanım olmuyor.
Alo Saadet.
Eskisi gibi değil.
Değil. Değil. Ama biz bunları koparmamamız gerekiyor. Biz koparmayacağız.
Normalde öyle. Öyle.
Bak biz birlik olup koparmayacağız dedim. Abi bizim köydekiler de böyle bir şey oluyor. Bak
Kedi de bakıyor.
bakalım bir şey
Ben verdim, yumurta verdim kediye.
Yedi mi?
Aha yedi.
Peynir yer, peynir yer.
Patates de verdim, yemedi patatesi.
Patates yer mi bilmem kedi.
Yemiyor patatesi orada.
Ekmek yer benim bildiğim. Efendim gülüm. Ich esse noch. Geleceğim de diyor resim çekinelim de. Diyorum burada yiyorum ben.
Yemiyor ya ekmek.
Ceylin de orada.
Bunlar doymuşlar da teyzem böyle börekler var ya açlarında onlar. Tok insanı doyuran
Ceylin.
Öyle gerçekten.
Ceylin.
Hasan da yemiyor yemek.
Bu tarafa gelin.
doymaz.
İnsanlar rahatsız etmeyin o tarafta.
Zaten ben şu an gerçekten tokum. Gözüm aç şu an.
Ye ye.
Böyle mesela hani bizim orada böyle sepme kahvaltılar bu kadar şey olmuyor.
Ceylin.
Serpme de çok oluyor.
Ömer.
Bak mesela bizim orada Bahçeli'de
Buraya gelin.
<laughs> Sana bak.
Zeytin Parkı'nın orada onlar götürüyorlar.
Şeyin içinde koşuyor.
Serpme de çok bereket yani. Üç kişiysen bir kişilik yap yetiyor sana.
Evet gerçekten. Biz 9 kişi çok bile oldu bize.
Aha. Çok bile diyor ki ay diyor ben taşındım buraya diyor İzmir'den geldim. Aynı dediğin gibi kadın bir deli.
Evet, Selçuk da gidiyor.
Malalı. Ben diyor İzmir'den geldim buraya diyor işte bilmem şey sitesine diyor bilmem ne sitesine diyor. Oradan diyor benim eşim diyor çocuklara havuza çocuklara bakıyordu böyle çok sever çocukları diyor. Bak biz oradayız.
Yok muymuş çocuğu?
Selçuk düşme.
Bak ondan sonra böyle böyle anlatıyor anlatıyor. Biz de dinliyoruz. Dedi Büşra. Bir de bir arabası var diyor kocaman diyor. Ay sapık kadın diyor.
Bir bak bakalım yüzme havuzundaki gibi mi?
Sapık kadın diyor. Deli mi nedir bilmem diyor bak şimdi. Kocaman bir arabası var diyor.
Soğuk mu?
Bir de diyor kocamın diyor motoru üstüne sürüyor diyor. Şey motor, onda motosiklet varmış. Arabanın önüne koyuyormuş herhalde. Ondan sonra bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Dedi ki Büşra gel dedi anne dedi. Karşıki araba benziyor mu arabaya dedi annesine. Şu araba mı o araba dedi. Bak yok o daha büyük dedi. Yok dedi o araba da benim dedi şu an. Sapık dedi. Kadın dedi.
Dükkanın içinde mi?
Dükkanın içinde müşteriler dolu.
Ya gördün mü? Döndü dolaştı oraya geldi he?
He, dükkanın içinde. Ondan sonra yok canım siz değilsiniz o diyor. Ben sizi tanıyorum, görüyorum diyor tekrar. Hayır o.
Evet arkadaşlar yedik içtik. Çok şükür. Masayı da topladılar. Tek demliğimiz kaldı, çay içiyoruz hala. Bu arada çocuklar keyfini çıkartıyor. Hepsine izin verdik, suya giriyorlar.
Yani Hasan komple girmiş mi artık düşmüş mü bilmiyorum ama
Hasan içine indi ya. İçine dalmış.
komple mi daldı o onun içine? Çünkü yukarıdan aşağı kadar ıslaktı. Kedicik. Biraz da ben ineceğim aşağıya arkadaşlar. Bu arada sesim için tekrar kusura bakmayın. Yine sesim böyle çok tuhaf.
Anne çok soğuk.
Allah düşüyordum.
Düşme.
Yani alayım mı?
Ha. Şimdi ben böyle yapacağım. Terliğimi sakın suyun içine atmayın. Biraz da ben oynayayım daha teyze. Ben de seni çekeyim. Köprüde teyzem. Kim attı o taşları? Nein. Yapma paşam. Bir dakika. Paçamı sıvayım şöyle yukarı.
Anne bayağı bir nasıl olacak?
Allah. Bu ne?
Çok soğuk değil mi?
Çok soğuk.
Çok angenehmim. Soğuk değil ki. Balıklar var ha. Balık yakaladık.
Balık mı var?
Ha? Çektik fotoğraf.
Yok canım, ne balığı?
Var bir balık var.
Hani ama hiç öyle durmuyor.
Küçücük balıklar var bebek. Görünmüyorlar.
Lia sen şu kamerayı tut da ben şurada bir oturayım.
Ama buralarda değil, o taraflarda. O taraflarda var.
Gitmeyin o zaman o taraflara. Sakın suya düşürme telefonu.
Yok, düşürmem. Balıklar bir şey yapmaz. Evet. <laughs> Arkadaşlar su o kadar soğuk ki.
Şükrü'yle Selda. Videoyu izlerseniz kalpten bir salıngaç vardı hatırlıyorsanız, değişmiş. Derviş gel.
Tanıyor musunuz?
Ne istiyor? Ben çıkı çıkı da sallanıyorum. Gel.
Evet arkadaşlar, bir kere daha Kuzuluk'a gelmiştik biz. O zaman yengemle falan gelmiştik. Orada böyle kalp vardı. Değiştirmişler. Ama kalp daha güzel duruyordu sanki.
Galiba böyle sallanmıyordu gerçekten.
Evet. O da var.
Gel. Sanki hiç girmedi.
<laughs>
Çek dayıyı da içine. Tutun. Auch schaukeln.
Neyse ben giriyorum, hadi <laughs> Ama su gerçekten çok güzel yani. Balıklar da var. <laughs> Hasan! Güzel mi?
Güzel mi oğlum?
Ya. Bak pis yapıyorum, gelmiyor. Aç değil o.
Aç değildir kızım.
Bakıyorlar.
Buradakiler doyurur ki onları zaten. Evet arkadaşlar, kalkıyoruz. Bu videoyu da burada bitiriyoruz. Böyle. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Yine geldiğimiz zaman yine çekeriz inşallah. Hasan da böyle çıplak geziyor. Yukarıdan aşağı gibi su gibi oldu. Eve gidiyoruz. Gidelim mi? Oo. Ondan yiyecektin. Ne o? Tamam hadi kalkıyoruz. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.